Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizin ilk sorusu O noktasından birbirlerine eklenen K ağır yaydan L hafif yayına şekildeki gibi bir atma gönderiliyor. Buna göre L yayına iletilen atmanın niceliklerinden hangisi gelen atmanın ikisinden büyüktür? İletilen gelenden büyük olacak arkadaşlar. Yani L'ye geçen büyüyecek bir fiziksel ifademizi soruyor. bir. Sürati. Arkadaşlar ağır yaydan hafif yaya geçtiğimizde birim uzunluğun kütlesi azaldığı için bakın yay dalgalarında hız F bölü mü yardımıyla bulunuyordu. F yayın gerginliği, mü de birim uzunluğun kütlesi. Bu yayların gerginlikleri her ikisi için aynı ama L hafif olduğundan dolayı mü'sü az, mü'sü azsa hızı fazla. Yani hızı artar, sürati artar ifadesi doğrudur. iki. Frekansı. Arkadaşlar frekans kaynağa bağlı bir büyüklük. Kaynak bu atmayı oluşturduktan sonra ister yansısın, ister bir ortamdan başka bir ortama geçsin, bunun frekansı ve periyodu değişmez. Ondan dolayı frekansı değişmeyecek. Genişliği. Genişlik arkadaşlar enerjiye bağlı bir büyüklüktü. O zaman ağır yaydan hafif yaya bir atmayı gönderdiğinizde iletilen atma diyoruz biz bunu arkadaşlar. İletilen atmada genliği artıyor hafif yaya geçtiği için. Ondan dolayı şöyle yazalım. İletilen atmanın genliği, genliği R ile gösteriyoruz. R iletilen büyüktür R gelen şeklinde olmuş olacak. O halde arkadaşlar iletilen x'i büyüdüğü için L'ye geçen hangisi büyür artar diye sorduğu için bu da artar arkadaşlar. Ondan dolayı da cevabımız D seçeneği bir ve üç olmalı. O noktasından birbirlerine eklenmiş K ve L yaylarından K yayında oluşturulan bir atmanın O noktasından yansıyanı ve iletileni şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi nerede oluşturulmuş arkadaşlar? K yayında oluşturulmuş. O zaman buradaki atmamız gelen atma, burası da iletilen atma oluyor. İletilen atma baş yukarıysa ister inceden kalına ister kalından inceye geçsin arkadaşlar. Gelen atmanın yönü ile iletilen atmanın yönü aynıdır. O zaman arkadaşlar iletilen atma baş yukarı olduğu için K'dan gelen atmanın baş yukarı olduğunu söyleriz. Peki baş yukarı K'dan gelen bir atma O noktasına geldiğinde baş aşağı dönmüş. Yani yansıyanı baş aşağı. Baş yukarı gönderilen atma baş aşağı dönüyorsa ince yaydan kalın yaya gelmiştir arkadaşlar. O zaman K yayı ince, L yayı kalındır. Buna göre bir. K yayında oluşturulan ilk atma baş yukarıdır. Evet, iletilen baş yukarı olduğu için gelen de baş yukarı. Çünkü iletilene baktığımızda gelen atmanın baş yukarı veya baş aşağı olduğunu anlayabiliyoruz. Bunun sebebi de arkadaşlar kalından inceye veya inceden kalına gönderdiğinizde baş yukarı bir atmayı iletilen daima baş yukarı olmuş. Onun için de gelen atmanın tarafını iletilenden bu şekilde anladık.
iki. K yayı L yayından daha ağırdır. Arkadaşlar K yayı ince, L yayı kalın dedik. Çünkü yansıyana bakıp karar verdik. Baş yukarı gönderdiğimiz baş aşağı yansıyorsa inceden kalına gelecek. O zaman K yayı incedir. üç. K yayındaki atmanın yayılma süreti L yayındaki atmanın yayılma süretinden büyüktür. Arkadaşlar hız V dediğimiz ifade yaylarda F bölü M yardımıyla bulunuyor. F'leri bunların aynı, birim uzunluğunun kütleleri de arkadaşlar L yayı daha kalın olduğu için kalın olduğunda haliyle mu arttığı için hız azalıyor. Yani ince yayda hızlı, kalın yayda yavaş. Yani ben ince yaydakine iki V desem kalın yaydaki de V olmuş oluyor. O zaman K yayındaki atmanın yayılma sürati L yayındaki atmanın yayılma süratinden büyüktür ifadesi doğru. bir ve üç doğru olduğu için cevap D seçeneği olmalı. Kendi içinde homojen K L M N yaylarından K yayı serbest, N yayı sabit engele bağlanmış. L yayı ile ağır yayı ile M hafif yayı O noktasından şekildeki gibi birbirlerine eklenmiştir. Buna göre yaylarda oluşturulan P R S atmalarından hangisinin ilk yansıması baş yukarıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar baş yukarı gönderdiğimiz bir atma serbest uca geldiğinde aynı taraftan yani baş yukarı geri yansıyacak. Bize baş yukarı yansır diye sorduğu için K yayı evet. İkincisine baktığımızda arkadaşlar L yayı burası ağır yay. Ağır yaydan hafif yaya gelen bir atma baş yukarı gönderilmişse kalından inceye aynı taraftan yani baş yukarı geri yansıyacak. O zaman yansıyanı ilk yansıyanı baş yukarıdır. Burada da geçerli. S atmasına baktığımızda baş yukarı gönderdiğimiz bir atma var. Sabit uca gelmiş. Sabit uçta baş yukarı gönderilen atma baş aşağı bir şekilde yansıyacağı için bu arkadaşlar baş yukarı olmaz. O zaman bizim P, R atmalarımız ilk yansımaları baş yukarı olduğu için cevabımız P ve R, R şeklinde D seçeneği olmalı. Şekildeki baş yukarı oluşturulan atmanın yansıyan ve iletileni şekil ikideki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Baş yukarı bir atma gönderilmiş, ortamlara ayıran yüzeye geldiğinde, noktaya geldiğinde ikiye bölünmüş. Bir kısmı baş aşağı yansımış, bir kısmı da arkadaşlar baş yukarı iletilmiş. Baş yukarı gelen baş aşağı yansıyorsa ince yaydan kalın yaya gelmiştir. Buna göre gelen atmanın hızı iletilen atmanın hızından büyüktür. Evet, ince yayda daha hızlı hareket ettiği için atmalar arkadaşlar V ince büyük V kalındır şeklinde yazabiliyoruz. E, bunun da karşılığı arkadaşlar aslında yaylarda F bölü M yardımıyla buluyoruz. Kalınlık birim uzunluğunun kütlesine kalınlık da diyebilirsiniz. Kalınlığımız azalınca hızımız artıyor. Yani ince olan yerde daha hızlı.
Bir doğru. iki. x bir x ikiye x ikiden büyüktür. X dediğimiz arkadaşlar bakın O noktasına geldiğinde ikiye parçalanıyorlar. Yansıyanı ince ortamda hareket ettiği için hızlı hareket ediyor. İletileni kalın ortama geçtiği için yavaş hareket ediyor. Aynı süre içerisinde arkadaşlar ince ortamda daha hızlı olduğu için x bir uzunluğunun x iki uzunluğundan büyük olduğunu söyleriz. Yani bu yargımız da doğru. Üçüncüsüne baktığımızda gelen atmanın genişliği yansıyan atmanın ikisine eşittir demiş. Arkadaşlar gelenle yansıyan aynı ortam. Şimdi V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre aynı ortamda hızları aynı. Yine arkadaşlar frekans kaynağa bağlı olduğu için başlangıçtaki frekans değişmiyor. İletilen ve yansıyanınkisi başlangıçtaki atmanın, e, gelen atmanın frekansına eşit. Yani frekans sabit. E, hız da değişmediğinden dolayı dalga boyu da değişmeyecek. E, genişlik de dalga boyuyla doğru orantılı olduğu için genişlik de değişmeyecek. Yani gelen atmanın genişliği x ince diyelim veya x gelen diyelim eşit olur x yansıyan şeklinde. Bu ifade de doğru olduğu için cevabımız E seçeneği doğrudur. O noktasından birbirlerine eklenmiş K ve L homojen yaylardan K yayında oluşturulan bir atmanın yansıyanı ve iletileni şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar iletilen atmaya baktığımızda K yayında oluşturulmuş, o zaman L yayındaki iletileni. İletilen atmaya baktığımızda baş aşağı iletilmiş. Arkadaşlar iletilen atmanın yönü ile gelen atmanın yönü aynıdır. Yani baş aşağı iletilen bir atma varsa gelen atma da kesinlikle baş aşağıdır. Çünkü ister kalından inceye, ister inceden kalına gelsin, hangi taraftan gelmişse o taraftan iletilmiştir. E baş aşağı iletildiği için baş aşağı gelmiş olması gerekiyor. E o zaman baş aşağı gelen baş yukarı döndüğü için e, yansıyana bakıp da kalınlık inceliği anlayabiliyoruz. Ters döndüğünden dolayı ince yaydan kalın yaya gelmiş. O zaman bir, ilk atma baş aşağı oluşturulmuştur. Evet doğru, gelen atma baş aşağı. K yayı L yayında göre daha ağırdır. K yayı ağır değil ince, L yayı ağır. Onun için de ikinci yargımız yanlış. V K V L'den büyüktür. Arkadaşlar ince yayda daha hızlı olduğu için K yayını, K atmasının L atmasından daha hızlı olduğunu söyleriz. Yani üçüncü ifademiz de doğrudur. İnce olduğu için. dört, D iki D birden büyüktür. Arkadaşlar O noktasına geldiğimizde gelen atmamız O noktasına geldiği anda ikiye bölünüyor. Bir kısmı yansıyor, bir kısmı iletiliyor. O zaman yansıyan ince olduğu için daha hızlı hareket edeceğinden dolayı aynı süre içerisinde o zaman D bir yolunun daha büyük olduğunu D ikiden söyleriz. O halde bu yargımız da yanlıştır. bir ile üç doğru çıktığı için cevap B seçeneği olmalı.
K ve L yayları O noktasından birbirlerine eklenmiştir. Yaylarda oluşturulan bir atmanın yansıyan ve iletileni şekildeki gibidir. Yansıyan atma iletilen atmadan fazla yol aldığına göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar buradaki ifadeye göre bir atmanın yansıyanı ve iletileni verilmiş. Yaylarda oluşturulan ama hangi yayda oluşturulduğu belirtilmemiş. Mesela K yayında oluşturulmuşsa atma, iletileni baş aşağı olduğu için geleni de baş aşağı olacak ve baş aşağı baş yukarı döndüğü için inceden kalına gelecek. Eğer, eğer tam tersi yani L yayında bir atma oluşturulursa e, iletilen atma K yayında olacağı için baş yukarı olduğu için baş yukarı göndermiş olacağız ve ters döndüğü için de inceden kalına gelmiş olacak. Bu sefer L yayı ince olacak. Yani burada atmanın hangi yayda oluşturulduğu belirtilmediği için hangisinin ince hangisinin kalın olduğuna karar veremiyoruz. E buna göre bir, V K V L'den büyüktür. E hangisi ince yay bilmiyoruz. Onun için V K ile V L arasında kesin bir yorum yapamayız. iki. Yansıyan atmanın genişliği iletilen atmanın genişliğinden büyüktür. Yansıyan atmanın genişliği arkadaşlar iletilen atmanın genişliğinden büyük demiş. Bir kere burada baktığımızda arkadaşlar e, iletilen ve yansıyan atmalarda iletilen ve yansıyan atmalarda haliyle bakın biz K'dan gönderdiğimizde L ortamına geçtiğinde demiştik ki inceden kalına geliyor. L'den K'ya gönderdiğimizde de yine inceden kalına geliyor demiştik. O zaman burada yansıyan atmanın, yani o zaman inceden kalına geliyordu. İnce e, ortamdaki genişliği iletilen atmanın genişliğinden, yani kalın atmanın genişliğinden büyüktür demiş. Yani X ince büyüktür X kalın demek istiyor dolaylı yollardan. E şimdi V eşittir lambda çarpı F ifademizi yazdığımızda ve frekansımız değişmiyor. Yani kaynak dalgayı oluşturduktan sonra inceden kalına gelse, kalından inceye gelse frekans sabit. E hızın büyük olduğu yerde dalga boyu büyük, dalga boyunun büyük olduğu yerde de genişlik büyük olmuş oluyor. O zaman incede hız daha fazla olduğu için kalına göre o zaman genişlikte dalga boyu da daha büyüktür. Bu kesin doğru. K yayı hafif, L yayı ağırdır. İşte arkadaşlar başlangıçta hangi yerde atmanın oluşturulduğu belirtilmediği için hangisinin ince hangisinin kalın olduğuna karar veremiyoruz. Ama şuna karar veriyoruz. İnceden kalına gönderilmiş. İster K'dan gönderelim, ister atmayı L'den gönderelim. İletilen ve yansıyanlara baktığımızda arkadaşlar inceden kalına gelmiş oluyor. Onun için K yayı mı L yayı mı ağır veya hafif anlayamıyoruz. Ondan dolayı cevabımız yalnız iki, B seçeneği doğrudur. Kendi aralarında homojen olan hafif K yayı ile ağır L yayı O noktasından birbirlerine eklenmiştir. Yaylarda oluşturulan bir atmanın bir süre sonraki yansıyanı ve iletileni şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi burada yansıyan ve iletilen verilmiş. Hangi tarafta atma oluşturulduğu belirtilmemiş. Biz onu kendimiz bulacağız.
Bakın şimdi eğer K yayında bir atma oluştursaydık iletileni baş aşağı olduğundan dolayı geleninin baş aşağı olması gerektiğini söyleyecektik. E baş aşağı gelen bir atmada L yayına gelmeden yansıdığında baş yukarı dönmüş. Yani inceden kalına gelmiş. Örtüştü mü arkadaşlar? Örtüştü. Yani hafif yaydan kalın yaya geldiğinde ve K yayında bir atma oluşturulduğunda böyle bir durumla karşılaşıyoruz. E peki tersi olmaz mıydı öğretmenim? Bakın ağır yaydan yani L yayından K yayına gönderseydik iletileni baş yukarı olduğu için gelenin de baş yukarı olması gerekiyor. E baş yukarı gelmiş baş aşağı yansımaz. Yansıyanı ağır yaydan hafif yaya gönderdiğinde aynı taraftan olması gerekiyor. Yani biz burada ilk hamlemizde aslında K yayında bir gelen atmanın olduğunu, iletilenin baş aşağı bir şekilde olduğu için gelenin de baş aşağı olduğunu ve yansıdığı için de baş yukarı döndüğünü, çünkü hafiften kalına geldiğini anlamış olduk. E buna göre ilk atma K yayında oluşturulmuştur. Doğru. İlk atma baş aşağıdır. O da doğru. İletilen baş aşağı olduğu için gelen de baş aşağı olacak. üç. İlk atma L yayında oluşturulmuştur. Hayır, K yayında dediğimiz için zaten bu yanlış olur. Cevabımız bir ve iki, yani E seçeneği burada doğru cevaptır diyeceğiz. O noktasından birbirlerine eklenmiş olan yaylardan hafif yayda oluşturulan atma şekildeki gibi ilerliyor. Bu atmanın bir süre sonraki görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Baş yukarı bir atmayı gönderdiğinizde ağır yaya geçtiğinde baş yukarı bir şekilde iletilir. İnceden kalına geldiği için baş yukarı gönderilen atmanın yansıyanı da baş aşağıdır. O halde burada bakın iletilen baş aşağı olmuş. O zaman gelenin baş aşağı olması gerekiyordu. Bu olmaz. İletilen baş yukarı, yansıyan da baş yukarı. Bu ağırdan hafife geldiğinde gerçekleşiyor. E, hafiften ağıra geldiği için bu da olmaz. Yine bir atmamız var. E, ortamlara ayıran yani hafif ve ağır yaydan oluşan bir düzenek var arkadaşlar. Ortamlara ayıran noktaya geldiğinde ikiye bölünmesi gerekiyor. Bir kısmının iletilmesi, bir kısmının yansıması gerekiyor. Burada hepsi iletilmiş. Böyle bir durum ancak yayın özelliği değişmediğinde, yani incelik kalınlık farkı olmadığında geçerlidir. Bu da olmaz. E baş yukarı iletilmiş, gelen baş yukarı olduğu için evet, baş aşağı yansımış, inceden kalına geldiği için evet, burası da doğru. D seçeneği doğru cevaptır. İkisi baş aşağı olmaz arkadaşlar. Yani baş yukarı gelen baş yukarı, inceden de kalına gelse, kalından da inceye gelse mutlaka geldiği taraftan iletilecek. Onun için de E seçeneği de olmaz. Cevap D seçeneği doğrudur diyeceğiz.